Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, yine Belçika'da güneşli bir gün var. Ee, yani önceki videoda söyledim, yani insanlar sınanıyor herhalde. Herkes evden çıkmayın diyorlar. Ee, ama havada bir o bir o kadar güzel. Yani bir hayli güzel. Görüyorsunuz insanlar dışarı çıkıyor, gezmeye çıkıyor. Yani nasıl bir ciddiyet var burada bilmiyorum. Tabii insanların da yapacağı bir şey yok. Evde sıkılıyorlar. Hani neden onlara hak veriyorum? Çünkü ben de maalesef bazen çıkıyorum. Ee, en son çektiğim videodan sonra işte iki gün önce dün bir böyle bir A T M çıktım. Ben de işte iki gündür çıkmayınca dedim bari bugün bir çıkayım. Böyle bir hava alayım falan. Markete diye çıktım. Yani markete gideceğim de marketten önce de şöyle o geçen video çektim, parka bir dolaştım falan. Aslında bir video çektim ama onu yükler miyim bilmiyorum. Biraz yine uzun bir video oldu. Böyle sohbet muhabbet ettiğim. Ee, ya bunu yükleyeceğim ya onu. Bunu yüklersem öbürünü silerim. Onu yüklersem bunu zaten izlememiş olacaksınız. Evet. E, yani bu videoda böyle bu hastalık hastalık vesaire konularını konuşmayacağım. Çünkü artık yani hepinizi, hepiniz ben gibi düşündüğünüzü hani hissediyorum. Yani artık haberde, arkadaşlarınızla konuşurken, sosyal medyada hep bu korona, korona, korona. Hani yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani temizliğimizi, el hijyenimizi dikkat edeceğiz. İşte temasa dikkat edeceğiz. O aradaki mesafeye dikkat edeceğiz. Sonra işte elimizi ağzımıza, burnumuza götürmeyeceğiz. Ondan sonra hani evimizden çıkmamaya gayret edeceğiz. Hani ben çıkıyorum ama dediğim gibi böyle bir yürüyüş yapıyorum. Yarım saat, bir saat. Sonra eve dönüyorum. Kalabalık ortamlardan veya temastan uzak duruyorum. Hani onun dışında yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hani işte şu korona virüsüne yakalanmış, şu ülke başkanı koronavirüsüne yakalanmış vesaire. Hani ya da sosyal medyada hep bu haberler vesaire. Ne oluyor artık belli bir süre sonra hem sizin psikolojinizi, hayat enerjinizi, motivasyonunuzu, her şeyinizi etkiliyor. O nedenle bu videoda bunu konuşmayacağım. İşte Belçika'da şöyle oldu, bu kadar kişi oldu bugün falan filan diye. Çünkü hani durmuyor zaten. Durur, durduğu an zaten hani hepiniz bileceksiniz, duyacaksınız. Hani vaka sayısı vesaire. Neyse, çok ilgili olanlar araştırıp bulsun. Benden öyle size bir bilgi yok kardeşim hadi. Neyse, şaka bir yana bugün onu konuşmayacağım. Evet, Belçika'da e, yedi Kasım gecesi gelmiştim iki bin on dokuzda. Yani ne oluyor? Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Yani Mart da bitti, altı aya giriyoruz neredeyse. Yani Belçika'ya geleli altı ay olmuş. Benim e, işte Türkiye'den buraya geldikten sonra altı ay olmuş.
Yani aslında sanki böyle bir yandan sanki uzun süredir buradayım gibi. Ama böyle düşündüğüm zaman da sanki altı ayda ne hızlı geçti gibi geliyor. Hani bir yandan sanki böyle artık bayağıdır burada yaşıyormuşum hissiyatına kapılıyorum. Ama böyle düşündüğünüz zaman da altı ay olmuş mu ya falan diyorsunuz. Ee, ama olmuş yani. Dediğim gibi yedi Kasım'da gelmiştim. Yani kış bitti. Kışı burada atlattık. Dediğim gibi havayı görüyorsunuz. Artık böyle bir yavaştan böyle biraz soğuyacakmış hafta sonuna doğru. Bugün cuma. Pazar günü falan biraz böyle bir en düşük eksi bir, en yüksek sekiz derece falan biraz bir derece düşüyor. Ama hava genellikle yine güneşli falan. Soğuyacak biraz sadece. Görüyorsunuz arabalar falan gidiyor normal. İnsanlar böyle çıkıyor yani. Neyse. altı ay içinde hayatımda çok şey oldu. Çok şey hani yaşadım. Güzel şeyler oldu. Hani bana göre veya size göre bizim idrak edemediğimiz halde hani kötü dediğimiz şeyler de oldu. Hani olumsuz veya hayal ettiğimiz şekilde olmayan şeyler de oldu. Ama hani güzel şeyler de oldu tabii ki. Bize tecrübe kazandıran, deneyim kazandıran şeyler de oldu. Ve olmaya da her an devam ediyor. Yani hayatımızın yaşadığı her an ya iyi ya kötü bir şeyler yaşıyoruz. Ee, ama benim için e, çok güzel oldu. Yani bu videolarla ilgili hani bazen böyle çok düşünüyorum. Hani bu videolarla ilgili böyle yüklerken bazen böyle bakarken ne çektim ne vesaire yaptım diye. Gerçekten çok güzel, hani kendim için güzel bir şey yaptığımı düşünüyorum. Çünkü baktığım an yirmi beş yaşında Belçika'ya tekrar geri döndüm videosuyla ben işte bu Belçika'da videoları yapmaya başlamıştım. Hani ondan sonra işte o videodan sonra işte o videoyu herhalde ilk geldiğim zamanlar Kasım ayında yükledim. Hani ondan sonra neredeyse işte her hafta, haftada iki üç, bazen arka arkaya her gün videolar yükledim ve Belçika'daki işte yaşamımın ne noktada olduğunu, ne aşamaya geldiğini, işte neler yaşadığımı, işte atıyorum kimlerle görüştüğümü, nereye iş başvurusu yaptığımı veya hayatımdan geçen bütün böyle bu tecrübeleri hepsini aktardım. Herhalde ben şu düğmeye basmayınca ışık yanmayacak. Bastım bakalım. Çünkü görüyorsunuz ya beş dakika olmuş. iki üç dakikadır burada ışığın yanmasını bekliyorum. Heh, yandı. Demek ki benim basmamı bekliyormuş. Ben de basmak istemedim temas etmeyeyim diye de. Neyse şöyle üstümle bastım parmağım. Evet yani dediğim gibi. Ne diyordum? Heh, bu videolarla ilgili. Yani her anımı kayıt altına aldım. Belçika'ya geldiğim andan itibaren yaşadığım her olay, böyle her aşama hayatımla ilgili burada kayıt altına alındı. Dediğim gibi önceki videolarda söyledim. Telefona kaydetseydim, yani telefonda bıraksaydım bu dosyaları belli bir süre sonra silmek zorunda kalacaktım. Çünkü hani hepsi yüksek boyutlu dosyalar.
E, çünkü tele bilgisayarım yok burada. Bilgisayar olmadığım veya bir hard diskim vesaire yok aktarabileceğim dosyaları. O nedenle YouTube kapanana kadar, ne zaman bu dünyada YouTube kapanırsa o zaman bu videolar hani silinecek. O zamana kadar bu videolar güvence altında en azından. Hem de dediğim gibi bazılarınız için e, bu yaşadıklarım belki ışık olur, yol gösterir, tecrübe olur. Benim yaşadığım yaşamadan e, belki bazı şeylerle ilgili tecrübe edinirsiniz vesaire. Hani çok da böyle büyük şeyler yaşama, yaşamadım. Allah'a şükürler olsun yani. Hani bazen çok böyle umutsuz olduğum anlar oluyor. Hani o videolarda hissediyorsunuz. Aslında ben öyle bir insan değilim bakın arkadaşlar. Benimle ilgili kötü bir yanılgıya kapılmayın. Ben aslında çok böyle motive, kendini motive edebilen, hayat enerjisi yüksek, mutlu bir insanım. Allah'a şükürler olsun. Çünkü mutluluğu veren o. Ama hani bazen böyle umutsuzluk böyle kuyusuna düşüyorsunuz ya. Hani böyle o karamsarlığa düşüyorsunuz ya. Tam böyle o anlarda bazen video çekesim geliyor. Hani diyorum ki bari video çekeyim de böyle içimi dökeyim. Hani böyle kendime derdimi anlatayım. Hani insan çünkü karşınızda siz ne de olsa bir insan olarak görmeseniz de ben aslında böyle kameraya video çekerken hani sizin beni izlediğinizi idrak ederek çekiyorum ve hani böyle sanki biraz o kendinizi birinize hani biriyle konuştuğunuz zaman o derdinizi veya sohbet ettiğiniz zaman e, sıkıntılarınızı anlattığınız zaman hani böyle bir hafiflersiniz ya. Ben de o, aynı böyle o duyguda hani böyle ne kameraya karşı konuşuyorsunuz ama hani gerçekten birilerinin bunu hani izleyeceğini, atıyorum beni anlayacağını hani çünkü hissederek çekiyorum bu videolar. O yüzden hani gerçek anlamda böyle hani insan video çektikçe böyle bu o umutsuz olduğu anlarda böyle biraz daha rahatlıyor. Ben de aslında hani o videolara çok denk geldiğiniz oldu. Biraz daha böyle tam o anlarda zaten videoları çektim. Çünkü hani Belçika'da yaşadığım olaylarla ilgili şu ana kadar böyle çok e, tecrübe kazandıran, hep bize böyle deneyim kazandıran olaylar yaşadım. O nedenle de hani tam böyle umutsuz olduğum zamanlara denk geldi bu video çekimlerim. Umarım ses iyi geliyordur. Tam böyle otobandan geçiyorum. Köprüden üstünden. Umarım sesim iyi geliyordur. Şöyle bir bir on yirmi metre sonra kurtuluyorum. Rüzgar da başladı. Neyse şöyle bir şapkamı yapayım da rüzgara kaptırmayalım şapkayı. Yani dediğim gibi arkadaşlar, çok böyle hayatı genel anlamda böyle olumsuz, böyle işte atıyorum karamsar düşünmüyorum. Güneşi de arkama aldım. Yani çok kötü bir açıdan video çekiyorum. Şöyle geri geri mi çeksem acaba videoyu?
Ee, o nedenle ne anlatıyordum ben? Tam rüzgar müzgar derken gitti. Evet. Şöyle mi çeksem mi? Şöyle mi çekeyim? Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi çok böyle, ha onu söylüyordum. Çok böyle aslında olumsuz, hayat enerjisi düşük bir insan değilim. Hani son çektiğim videoda biraz da fark etmişsinizdir onu. Bazı arkadaşlar da dedi sana hani böyle bir e, bir değişik olmuşsun, böyle bir hayat enerjisin falan, böyle bir enerji yükselmiş falan dedi. Normalde aslında öyle bir insanım ben. Ama dediğim gibi yani bazen o idrakte olamıyoruz. O olumsuzluklar sizi böyle yeniyor. Yani maalesef kapılıyorsunuz. Şeytanın oyunu bu da. Yani onu da unutmayın. Yani şeytan sizi hep böyle korkutmak ister. İşte sizi o karamsarlığa düşürmek ister. Ama şunu unutmayın. Şeytan bizler gibi Allah'ın yarattığı bir tane sadece yaratık. Ama hakim olan, kudretli olan ve hepimizin sahibi, bütün kainatın sahibi Allah'tır. Yani ona güvenelim. Ona güvendiğimiz zaman ne şeytan bizle bir oyun yapabilir ne de başka birisi. İşte bazen oluyor ki maalesef o şeytana yenik düşüyoruz. Ee, nefsimize yenik düşüyoruz. Öyle karamsarlığa kapalı, kapılıyoruz. Evet. Ya inşallah ben böyle çok kendimi iyi göremiyorum güneşten dolayı. Ekran parlıyor. İnşallah böyle idare ediyordur yani. Evet. Ne anlatıyordum? Evet, dediğim gibi videolarla ilgili böyle böyle şeyler var. Umarım ee, hepiniz böyle hayatınızda ulaşmak istediğiniz noktalara, hayallere hepiniz ulaşabilirsiniz. Yani ben de bu Belçika'ya gelmemin nedeninde hani böyle ya Türkiye'den sıkıldım, İşte bir Belçika'ya gideyim de hani bir de oraya deneyeyim falan, heyecan olsun falan değildi. Hani ben de Belçika'da işte hem hayatımda böyle bir değişik tec- de- değişik yani direkt şivem değişti düşünün artık. Değişik bir tecrübe olsun. Hani hem de işte hem de böyle işte atıyorum belli te- e, tecrübeler beni atıyorum olgunlaştırsın. Hani biraz aslında ben bunları bilerek geldim. Çünkü her şeyin kolay olmayacağını ben biliyordum buraya gelirken. Ee, onun dışında işte atıyorum belli hayallerim, belli böyle işte atıyorum ben çok gezmeyi seven bir insanım. Yani işte dünya, hani bu dünyaya bir kere geldik. Bu dünyanın farklı güzelliklerini, farklı güzel işte kültürlerini, insanları, işte böyle gelenekleri, görenekleri, farklı güzel şehirleri, ülkeleri görmeden işte hani bu dünyaya madem bir kere geldik, görmeden gitmeyeyim. Hep böyle bu düşüncedeydim. Hani Belçika'ya da aslında biraz gelirken bunu çok düşünüyordum. Hani burada böyle güzel bir düzen kurabilirsem, yani güzel bir düzenden kastım normal bir işim vesaire olduktan sonra hani ilk başta Avrupa'dan başlayarak hani dünyanın işte önce Avrupa'dan dediğim gibi Avrupa'nın farklı güzel yerlerini, kültürlerini vesaire gezip görerek ondan sonra dünyanın farklı yerlerini gezip görmek hani buradan biraz daha kolaydı.
Ee, biraz onları gerçekleştirmek istiyordum. Ve inşallah da gerçekleştiririm. Yani hani çok böyle istiyordum, <laughs> hani olmuyordu. <laughs> Hani her şey bitmiş gibi konuşuyorum ama e, Allah'a güvenmeye devam ediyorum her zaman. Yani bundan on dakika sonra başımıza nasıl güzel bir şey gel- gelebileceğini tahmin edemeyiz. Allah her şeye kadir. Allah her şeyin sahibi. O yüzden hani onun için, bizim için imkansız bazen vardır ama onun için yoktur. Çünkü zamanın sahibi o. Bütün kainatın sahibi o. Bizi istese şu an bu yaşadığım ülkeye beni kral bile yapar. Hani bizim için imkansız görünen, zor görünen şeyler Allah için hani tabii ki doğal olarak hiçbir zorluk anlam ifade etmiyor. O nedenle Allah'a güvenirsek en güçlü biz oluruz. Allah böyle söylüyor. Ve bundan dolayı inşallah bu hayallerimi ileride gerçekleştiririm ve inşallah hani bu YouTube kanalına girdiğiniz zaman ya Gökhan yine ne anlatacak değil de Gökhan acaba nereye gezmeye gitmiş? Bize nereyi gösterecek Gökhan? Gökhan yeter gezme artık diye videolar belki gelir. Ya umarım hepimiz için böyle güzel günler gelir. Yani hepimiz hayatımızda ulaşmak istediğimiz, mutlu olacağına inandığımız ve hayalini kurduğumuz o hayatları yaşayabiliriz. Yani umarım. Çünkü hani şu an için böyle her şey kötü gözüküyor olabilir. Yine ben otobanın üzerinden geçiyorum ama şöyle. Umarım sesim aşırı kötü gelmiyordur. Olmadı şurada ben bir on saniye videoyu bir durdurayım. Evet, köprüyü geçtim. <laughs> Ya benim şivem bozuldu. GoPro'yu geçtim. Evet, köprüyü geçtim. Ee, sesim biraz daha iyi geliyordur diye düşünüyorum. Evet, çünkü ya bir de bağırmaya başladım yani orada ses yükseldikçe siz de size sesim daha iyi gelsin diye ben de bağırmaya başladım. Baktım ne oluyor dedim Gökhan. Evet. Bugün bayağı enerjiyim şaka maka ha. Yani diğer videolara göre yani hani ben dediğim gibi normalde böyle bir insanım ama diğer videoları düşündüğüm zaman gerçekten bugün e, enerjik bir günümdeyim. Video olarak tabii. Allah şükürler olsun. Normalde ben dediğim gibi hep böyle enerjisi yüksek bir insanım. Hep böyle kendimi diri tutuyorum. Dediğim gibi altı ay olmuş buraya geleli. Yoksa ben on defa kaçardım yani buradan. on defa Türkiye'ye geri dönerdim. E, çünkü kendi enerjimi, motivasyonumu yüksek tutmasam, çok karamsarlığa düşsem ben direkt geldiğim bir, birinci, ikinci ayda kaçardım. Ama ne yapıyoruz? Abilere selam, mücadeleye devam. Yani Adanalılara da selam buradan. Bu D J Janti'nin bir müziği vardı. Abilere selam, çatışmaya devam. Evet.
Ee, öyle yani mücadeleye devam. Yani böyle çok yani yani diye diye de var ya, çok böyle şey hissediyorum kendim bazen. Böyle çok olumsuz, çok enerji düşük falan videolarda. Ama bir yandan da düşündüğüm zaman biliyor musunuz, bu yaşadıklarım aslında bana biraz da böyle şey veriyor. Enerji veriyor, böyle bir hoşuma da gidiyor. Ya diyorum bak, Türkiye'deyken düz bir hayat yaşıyordun. Bir anda böyle bir hayatında neler değişti. Bak tecrübe kazanıyorsun. Her gün farklı bir hani zorluk da olsa seni pişiren farklı şeyler yaşıyorsun vesaire diye çok düşünüyorum. Ee, ama hani dediğim gibi bazı anlar oluyor. O enerjinizi vesaire çok düşürüyor. Şöyle daha iyi olacak da eldivenim kapatıyor bu sefer de. Evet. Sizin hayalleriniz neler arkadaşlar? Hani bu videoda biraz da onlardan hani konuşmak istedim. Sizin gerçekleştirmek istediğiniz, bu hayatta ulaşmak istediğiniz belli hayaller var mı? Belli planlarınız var mı? Onları da hani altta yazdığım sosyal medya hesabıma yazabilirsiniz. Veya videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan sohbet muhabbet ederiz. Hani kötü olmayan, yani art niyetli olmayan, iyi veya kötü her eleştiriye açığım, açığım. Ee, yani hani bu konularla ilgili, benim konuştuklarımla ilgili her türlü tartışabiliriz. Veya dediğim gibi sizin hayal, hayatınızda gerçekleştirmek istediğiniz hayaller neler ve bunun önünde ne gibi engeller var? Bunları da konuşabiliriz. Şimdi size çalıştığım marketi göstereyim. Tam önünden geçiyorum şu an. Biliyorsunuz MediaMarkt'ta çalışıyordum. Şimdi her yer kapalınca, kapanınca ne oldu, benim şivem gitti ya. Her yer kapanınca e, markete geçmiştim. Hani bu süreç bitene kadar. İşte haftada bir gün bazen, bazen iki gün. Mesela bu hafta hiç çalışmadım. Çünkü markette de işler azalmış biraz. Bakın. Burası da benim çalıştığım market. Albert Heijn. Şöyle göstereyim. Bakın şuraya görünüyor mu bilmiyorum da hani insanları çekmeyeyim öyle. Bakın o tarafta kuyruk var. Herkesi parça parça alıyorlar. Önceki videomda anlatmıştım. Önceki videoların birinde anlatmıştım. Evet. Burada çalışıyorum. Yani büyük bir market burası. Şöyle otoparkı otoparkı var üst katında. <clears throat> Öyle arkadaşlar. Yani e, <clears throat> birkaç insan geçti de ondan videoyu ara verdim böyle. Şimdi birkaç alışveriş yapacaktım da burada da sıra var. Nasıl yaparız, nasıl ederiz? Yani öyle bir içecek falan alacaktım da şimdi girsem kuyruk muyruk bekleyeceğiz. Evet, videoyu yani diğer video uzun diye bu videoyu çekmiştim. Ama nasıl olduysa yine on yedi dakika olmuş ya. Ama o biraz daha uzundu arkadaşlar, otuz dakika falandı. O yüzden bu videoyu yüklerim herhalde. Bu video daha güzel oldu. Dediğim gibi alttaki yorum kısmına video ile ilgili fikir görüşlerinizi her zaman yazabilirsiniz. Veya sizin ne gibi hayaliniz var? Önünde ne engeller var? Bunları konuşabiliriz. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünümüz, pardon yanlış oldu. Yarınımız bugünümüzden her zaman daha güzel, daha mutlu olsun. Hepinize iyi günler diliyorum.
Kapatamadım.